Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle Bedwars'tayız ve garip bir challenge'ımız var abi. Challenge'ımız kazandığım anda video biter abi. Yani el kazandığımda video biter. Yani kazana kadar oyun devam edeceğim. Ee, şöyle devam. Şimdi hemen buradan karşı yatağı araştıralım. Şöyle gidelim abi. Çok güzel. Adam cici abi. Ne yapıyor abi bu ya? Al onu. Bloğum da azaldı vallahi. Tamam, gümüşü eledik. Çok güzel. Başlangıçta bayağı iyi oldu abi. Yani güzel. Adam aldı orayı. Neyse, sıkıntı yok. Ben şu... Oha, adama bak. Direkt şey set çektim. Yok, ben buradan bir şey verdirtmem de ona. Baba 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 baba. Ben kılıç çekeceğim. Seti sonraya salacağım. Hop hop. Şimdi şunu çek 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 çek. Şöyle. Ender sandığına koy bunları. Tamam. Şunları al abi. Al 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 al. Bunu da böyle koy. Şu şekilde devam ki abi. Hemen ya şu şekilde yapacağım ben. Şuraya gideceğim oradan. He, adam öbür tarafa gidiyor bizim. Ben demir kılıcımı aldım abi, geliyorum. Ayranları almayacağım. Kırdın mı? Helal, kırmış sayılır. Ee, ben şimdi bize gelen olmasın istiyorum. Bir de keskin kılıçlar açacağım abi. Keskin kılıçları açtıktan sonra geleceğim, bunu açacağım abi, güçlü şeylere.
Evet. Şimdi bunları açtık. Abi ilk elden <laughs> video biterse var ya çok fena olur. Vay, üç takım kaldı. Ben biraz ümitliyim aslında şu an ha. üç takım kaldı çünkü. Ee, bizim adam iyi oynuyor. Çok belli. Ee, yirmi dört altına şu şekilde yapacağız. Üstü de alalım. Hopa. Şuradan hop. Çok güzel. Şimdi bizim yapmamız gereken abi verimlilik falan basmak abi şeylere. Kazmayı fullledik mi? Aynen. Balta öyle kalabilir. Baltadan yana sıkıntı yok abi. Şimdi şey alacağız. yirmi dört tane daha alıyorum bundan. Okey, sıkıntı yok. Şöyle eksik kalan bir şey yok. Okey, şimdi bununla tekrar kapatıyorum abi ben yatağı. Ya bir T N T'ye G G olabilir ama bayağı büyük olduğu için avantaj bizde abi bence. O yüzden hiç sıkıntı ver, sıkıntı yapmıyorum ben. Bu arada bizim adam ne oldu? Kırdı mı? Bizim adam burada mı lan yoksa? Ha, dur. Tamam. Şöyle. Okey, adam gelmiş. Lan oğlum. Oğlum yemezler lan. Ya kıramadı. Ama kırıyordu. Vallahi kırıyordu. Billahi kırıyordu. Sorun yaratıyordu. Çok sorun yaratıyordu. Vallahi büyük sorun yaratıyordu. Problem olacaktı o bize. Okey, ben şimdi gideyim. Aa, dur. Biraz şey alayım. Ben de şundan alalım. Kalanıyla da şunu alalım. Sonra bunu R'ye çek. Bunu böyle al. Şimdi elmasla da koruma basalım biraz. Korumayı basacak bizimki. Aynen. Hmm. Çok güzel. Herkes kırıldı bizim dışımızda. Okey, almışız. Hmm, yirmi dört altın. O zaman şöyle atalım. Herkes kırıksa gel gidelim abi.
Okey. Şuradan hop. Abi ilk eli kazanırsak var ya çok fena olur ha. Harbi diyorum. Allah. Heh. Beyler, e, sizin için sakıncası yoksa ben bir kayıtta mıyım diye kontrol ettim. Tamam, çok güzel, kayıttayız. Sıkıntımız yok. Adamı gördüm abi ben. Ananı satayım. Bekle. üç yüz milyon milyar I Q yapabilir miyim? Yapamadım. Olmadı be abi. Olmadı be. Olmadı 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 be. Olmadı be. Buna gerek yok abi şimdi. Tak. Kalıcı zaten. Ee, şuradan altın al. Şuradaki altını da al. Bu ne abi? Güç bir. Tamam, sen dörde çek abi. Bayağı alacağım abi şöyle komple. Şunları böyle dolduracağım abi. Tamam mı? Şuna da bir tane biraz ok al. Bu arada şuradaki şeyleri de al. Kazandık ulan. Ve video biter abi.